Şimdi yavaş yavaş bedenimizin rahat edeceği bir pozisyona geçelim ve gözlerimizi kapatalım. Kalbimizde var olan ışığı paylaşmak üzere kendimizi bu şifa kanallığına hazırlayalım. Eller ve ayaklar paralel, avuç içleri açık. Burnumuzdan alıp ağzımızdan bıraktığımız sakin nefeslerle önce bedenimizi rahatlatalım. Çok sakin nefesler istiyorum. Sakin nefeslerle bedenimizi rahatlatırken evvela kaynağımıza bağlanalım. Kendi kaynağımdayım. Yaradanımın nuruyla onun nur kaynağından kendi bedenim vasıtasıyla şifaya kanal olmayı seçiyorum. Buna niyet ediyorum de içinden. Ve şimdi şu anda kendini tamamen ışığa kanallık yapan bir beden olarak düşün. Senin şu anda ismin yok. Senin şu anda cinsiyetin yok. Tamamen kimliksizsin. Sadece taşıyabildiğin kadar, bedeninin kaldırabildiği kadar ışığa kanallık etmeyi seçtin. Derin nefeslerle biraz daha bu ışığın içinde, bu ışık kanalının içinde varlığını hisset. Şu an sadece bir aracısın. İsmin yok, cismin yok, hiçbir şeyin yok. Sadece aracısın. Sahip olduğun tüm sıfatlardan özgürleş. Nefes alıp verirken şu anda taşıdığım tüm sıfatlardan özgürleşiyorum. Şu anda sadece ve sadece Yaradan'ın Ya Şafi ismiyle titreşiyorum.
Şimdi sol elini göğsüne koy. Sağ elin açık kalsın ve içinden Ya Şafi diyerek kalbinde hissederek tekrarla. Göğsüne koyduğun sol avucun bunu hissetsin. Ya Şafi Ya Allah diye tekrarla. Kalbinin ritmiyle tekrarlamanı rica ediyorum. Kalp atışının hızıyla Ya Şafi Ya Allah diyerek tekrarla. Kalbin her atışında Ya Allah diye titreşsin. Kalbin her atışında Ya Şafi diye titreşsin. Ya Şafi, Ya Allah diyerek sen kendi ritminde bunu hisset. Sadece hisset. Kalbinin ritmini hisset. Şu an bir yürek olarak atıyorsun. İsminin cisminin olmadığını yeniden hatırla. Senin yüreğin Yaradanına bağlı, tam bir imanla Ya Şafi Ya Allah diye titreşiyor. Her nefeste kalbinin ritmiyle bu ismi, bu esmayı zikretmeye devam et. Esmanın titreşimine gir. Nefes al ver. Ritmini hisset. Kendi ritmini hisset. Ya Şafi Ya Allah. Sadece titreşimini hisset. Sen söyledikçe bedeninde nasıl bir titreşim oluyor? Sadece hisset. Titreşimini fark et. Tekrarladıkça titreşiminin değişimlerini fark et. Saf yüreğinle seni bu alanda istiyorum. Saf yüreğinle hisset ve tekrarla. Ya Şafi, Ya Allah, Ya Allah diyerek kalbin çarpsın. Allah derken tüm hücrelerinde hisset. Ya Şafi derken tüm hücrelerinde hisset. Şifanın Allah'tan geldiğini hissederek tekrarla. Sen sadece aracısın.
Tüm hücrelerinde bu titreşimi hissetmeye izin vererek biraz daha tekrarla. Tamamen bu kanala gir. Hiç acele etme. Tüm kalbinle, nefesinle Ya Şafi Ya Allah diyerek zikretmeye devam et. Bu titreşimin içindeyken şimdi senden ülkemizde yanan, her nerede olursa olsun o yanan toprağı hissetmeni istiyorum. Ya Şafi ya Allah diyerek, bunu hissederek o yanan toprağa dokun. İçindeki şifayı o toprağa akıtmanı istiyorum. Ellerinle dokun. Toprağın sıcaklığını hisset. Toprağın içindeki canlıları hisset. Kederle değil, şefkatle Ya Şafi Ya Allah diyerek kendini teslim ederek dokun. Yaradan'ın rahmetiyle dokun. Nefes al ver, toprağı hisset. Sen toprağa dokunurken şifayla akan o nurun bembeyaz kristaller gibi toprağa akmasına izin ver. İzin ver avuç içlerinden, parmaklarının ucundan beyaz kristaller toprağa aksın. Yandığını hissettiğin, şu anda kalbin seni nereye götürüyorsa o topraklara bembeyaz kristalleri bırakmanı istiyorum. Ya Şafi ya Allah diye zikrederek şifaya kanal olarak bırak. Toprağa bunları bırakırken ağaçların köklerini hisset. Onların kurumuş kabuklarını hisset. Simsiyah olmuşlar. O şifalı ellerinle dokun. Ellerinden şifanın akması için izin ver.
Ellerinle dokunurken benim değil Fatma anamızın eli diyerek dokun. Şu anda sen, sen değilsin. Sadece kanallık yapıyorsun. Benim değil Fatma anamızın eli diyerek bu niyetle dokun. Enerjiye yön veren niyettir, hatırla. O yanmış ağaçlara dokun, kabuklarına dokun. Karşına ne geliyorsa, şu anda yüreğin ne hissediyorsa, o nereye dokunmak istiyorsa, tamamen bir enerji olarak dokun. Yüreğinle dokun. Bu yangının yarattığı acıların dinmesi için bize izin ver ya Rabbi diyerek izin iste. Dokun ve izin iste. Bu acıları hafiflet. Bu yanan yerlere dokunurken, toprağa dokunurken acını hissediyorum diyerek dokun. Acına ortak oluyorum. Acını paylaşıyorum. Yanan kalbini hissediyorum diyerek dokun. Ve bir nura bağlı olduğunu hatırla. Ya Şafi ya Allah diyerek dokun. Ya Şafi ya Allah derken acını hissediyorum diyerek dokun. Rahmetine sığındık ya Rabbi diyerek dokun. Şimdi o yanan yerlerde şu anda bu şifaya kanal olan ve bundan sonra da buna katılarak kanal olacak herkesin çemberler halinde o alanları çevrelediğini düşün ve hisset.
Hepimizin ışığının birleştiğini hisset. Şimdi şifaya kanal olmak için birleştiğimiz bu alanda senden dua etmeni istiyorum. Kalpleri kömüre dönmüş, kalbi taşlaşmış, güce tapmış, gönlü kararmış, kalbiyle bağı kesilmiş, bu zulmedenler her kimlerse onların kalbine de vicdan ve merhametin ışığının girmesi için dua etmeni istiyorum. Ya Rabbi, bu zulümlere aracı olan kimlerse, bu vahşete, bu zulümlere ortak olanlar kimlerse, onların kalplerine vicdan ve merhamet eyle. Sen onlara öyle bir ders ver ki, bu dünyadaki tek gücün ve her şeyin senin olduğunu hiçbir zaman unutmasınlar. Sen öğretmenlerin en büyüğü ve en yücesisin. Yüce Allah'ım, senin rahmetine sığındık, senin birliğine sığınmış, sana yüreğinden iman etmiş, her hücresiyle senin birliğini, senin gücünü, her şeyin senden olduğunu kabul etmişler olarak ellerimizi sana açtık ve sana yalvarıyoruz. Şimdi şu anda bu dünya üzerinde sahip olduğu güçleri zulüm için, insanlara eziyet için, vahşet için kullanan her kim varsa onların kalplerine vicdan ışığı ver, merhametlerini uyandır.
Şüphesiz ki bu kişilerin kim olduğunu en iyi bilen sensin. Şimdi tekrar o bulunduğumuz, buluştuğumuz, birleştiğimiz yerleri hatırla ve kalbinden dökülen, kendi sözcüklerinle yüreğinden dökülen duaya devam et. Sadece bir ışık olduğunu hatırla. Zulmedenlerin zulmüne uğramış, elsiz ve dilsiz konuşamayan, bütün bitkilerin, hayvanların, canlıların, ağaçların senin yüreğinde yankı bulduğunu yeniden hatırla. Acını paylaşıyorum diyerek bu acıyı hafifletmeye destek ol. Acını paylaşıyorum. Seni hissediyorum. Şimdi tüm bu yanan yerlerin her bir yerini bembeyaz kristallerle, bu kristalleri toprağa gömdüğümüzü düşünerek doldur lütfen. Şimdi şu anda bulunan her kim varsa herkes aracı olduğu o nuru kristaller şeklinde toprağa gömsün, ağaçlara dokunsun. Toprağı yeniden ışıkla besleyelim. Şimdi her iki elin de bedeninde olsun. Bir elin açıktaysa onu da bedenine koy. Nefes alıp verirken yine Ya Şafi Ya Allah diyerek nefes al ver. Hisset Ya Şafi Ya Allah. Ya Şafi Ya Allah. Yüreğin bununla titreşsin. Ve şimdi de ki Ya Rabbi, yaptığımız şifayı onurlandır.
Şifaya kanal olmama izin verdiğin için, bu kanallığa beni aracı kıldığın için teşekkür ederim diyerek Rabbine teşekkür et. Şimdi sana biraz izin veriyorum. Şu anda kalbinden, yüreğinden ne geçiyorsa senin kendi yüreğinin istediği şifayı da yap. Biraz bekleyelim. Ya Şafi ya Allah derken senin yüreğine düşenleri de gerçekleştir. Her ne istiyorsan. Yüreğinin sesiyle hareket et. Şu anda alanın enerjisi her birimize destek oluyor. Sen yalnız değilsin. Hepimizin birlikte olduğunu, bir olduğunu, birbirimizi görmesek de yüreklerimizin bir olduğunu hissederek şifanı yap. Kalbin ne istiyorsa. Şimdi tekrar kendine teşekkür et. Yaradan'a şükrederek derin bir nefes al. Nazikçe bırak. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Ellerini bedenine, kollarına, yüzüne sürerek gözlerini aç ve şükürler olsun öyle de oldu diyerek gözlerini aç.